Bilal Erdoğan ismi için, Hakan Fidan ismi için, AKP içindeki büyük güç ve rant savaşı için ne dersiniz efendim?
Şimdi tabii Bilal Erdoğan'la ilgili olarak AKP'nin sarayın stratejisi şu. Belki her gün aynı şekilde olmaz ama her gün görünür olacak bir şey yapmak. Bu yaklaşık hani bir ay kadar önce falan hani böyle bir bilgiye ulaştığımda bu kadar değildi ama demek ki hani doğruymuş, devamında da öyle geldi. Anımsarsanız Lale Hanım, biz de geçen hafta ilk hani bu dronlar düştüğünde Türkiye'de yani geç mi müdahale edildi ilk biz Meltem TV'de söylemiştik.
Evet, evet,
Siz de önemli bir kulis bilgisi olarak altını çizmiştiniz. Daha sonra Özgür Özel'in söylemi, sonra açıklamalarla olayın özünün doğru olduğu ortaya çıktı en azından. Bunun altını çizmiş olalım. Şimdi tabii AKP içinde de Erdoğan'ın bir defa hani gitmeye niyeti yok. Yani sonuna kadar kalmaktan yana. Ama hem kendini tahkim etmeye hem de en güvendiği kişilerle etrafını donatmaya ihtiyacı var. Bir de etrafındaki yapının biz sürekli kalıcıyız duygusunu edinmeye ihtiyacı var. Bunlar iç içe şeyler. Ve bunun nihai olarak günün sonunda Bilal Erdoğan'la birlikte yürüme kararı alınmış görünüyor. Biliyorsunuz son 1-2 yılda hep seçenekler öne çıktı. Bir Selçuk Bayraktar adı bir ara çok öne çıktı.
evet.
Hatta bir ara Hulusi Akar da konuşuldu, anımsayacaksınız farklı şekillerde.
Doğru.
Yine böyle acaba bakanlar içinden öne çıkan olur mu?
Numan Kurtulmuş.
Eski damatlardan olur mu diye bakıldı.
Evet.
Bir ara Süleyman Soylu Devlet Bahçeli'nin gözdesi acaba AKP içinde yükselir mi? Hep bunlar konuşuldu. Ama bugün gelinen noktada Bilal Erdoğan'ın adı öne çıkıyor. Artı Bilal Erdoğan, Lale Hanım, devletin içinde böyle DKD diye anılan bir kurs var. Düşün, konuş, dinle. Yani böyle bakan olacak, belli önemli mevkileri gelecek. Hani belki de işte siyasette öne çıkacak kişilerin aldığı bir kurs bu. Bilal Erdoğan böyle bir kurs almış. Benim gözlem olarak söylüyorum bunu. Yani çıplak bir gözle gördüğümü söylüyorum.
Hı.
Hani yıllar önce Bilal'i anlatır gibi anlatmak bir söylemdi biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi Bilal'in anlattığı gibi anlatmak <laughs> diye özetleyebileceğimiz başka bir durum var. Arkadaş yerli milli aydın istiyor, aydın tarifi yapıyor.
Sonra babasını destek tarifi yapıyor. Babasını desteklemeyenleri işte kaypaklıktan ihanete kadar her türlü böyle secere sayıyor. Yani böyle Bilal'in anlattığı gibi anlatmak diye özetleyebileceğimiz bir tablo ile karşı karşıyayız.
Doğru.
Bunu önümüzdeki dönem konuşacağız. Bu ne ölçüde toplumda kabul görür? Bu biraz da aslında şu aşamada biz ne kadar ahkam kesersek keselim, genel anlamda böyle bir karşılıklı o elektrik oluşursa bu devam eder. Ama şu aşamada bence oluşmadı. Şu aşamada. Ama benim asıl hani bana ayırdığınız sürede vurgulamak istediğim durum, işte yarın yeni bir yıla giriyoruz. 18 Ocak'ta İYİ Parti'nin büyük kongresi var.
Evet.
Meral Akşener'in İYİ Parti'den elini çekmediği konuşuluyordu ve İstanbul İl Kongresi'nin burada bağlayıcı olacağı değerlendirmesi vardı. Meral Akşener kendisiyle birlikte hareket edebilecek, en azından kendisini dinleyebilecek kişilerin İstanbul Kongresi'nde kaybettiğini görüyoruz. Bu anlamda Müsavat Dervişoğlu'nun da eli biraz daha rahatlamış görünüyor. Benim aldığım bir iki gündür hani bana çarpan bilgiler, İYİ Parti'ye bu ayın ortasında işte 18 Ocak'taki bu kongreden sonra kamuoyunda da bilinen, o da mı oradaymış denebilecek, akademik kariyerde olan kimi kişilerin İYİ Parti siyaset yapacağı yönünde bir değerlendirme var. Bu şu nedenle önemli. Milliyetçi sağın 4-5 tane partisi oldu.
Evet.
Tabii burada amiral gemisi doğal olarak yani Milliyetçi Hareket Partisi. Ama son dönemdeki kamuoyu araştırmaların İYİ Parti'nin oyunun MHP'yi yakaladığı, yer yer geçtiği iddiaları var. Zafer Partisi yine iddialı bir şekilde ilerliyor. İYİ Parti'nin bu kongrede böyle toparlayan bir rol üstlenmesi belki önümüzdeki dönemin tartışılacak konularından biri olabilir Lale Hanım. Bir de yeni yıl için benim beklentim, dilerim çok tatsız bir şey olmaz. 4 Ocak günü Diyarbakır'da yapılacak olan miting, DEM Parti'nin mitingi, önümüzdeki dönemin siyasal yelpazesinde bir böyle genişleme, daralmaya neden olabilir. Bu mitingin yasaklanması için başvuruda bulunulmuştu. Bildiğim kadarıyla miting yapılacak şu aşamada. Mitingde Leyla Zana'nın da konuşacağı söyleniyor. Leyla Zana Türkiye'nin yakın hani siyasi tarihinde 1991 yılında SHP'nin, Erdal İnönü'nün genel başkanlığındaki SHP'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinden hiçbir kimsenin meclise girmemesi kabul edilemez deyip O dönemin HEP'iydi, o partiden kimi gösterilecek 19 kişiyi milletvekili yapması, ardından Leyla Zana'nın yemin töreninde Kürtçe yemin etmek için uğraşması, girişmesi çok büyük tartışmalara neden olmuştu. O dönemler benim de gazetecilikteki en böyle belleğimden çıkmayan günlerdir. O gün Hatip Dicle, şimdi hayatta olmayan Orhan Doğan, onlar o dönem tutuklandılar. 10 yıl aşkın süre hapiste kaldılar. Ve şimdi dön dolaş Leyla Zana diyoruz. O konuşacak.
Evet.
Hani bizim temennimiz, dileğimiz ne olursa olsun hani barışın, daha doğrusu nefret dilinin olmaması bence önümüzdeki dönemin siyasal yelpazesini en azından Cumhur İttifakı'nın DEM Parti ile ilişkilerini etkileyecek diye düşünüyorum. Bir de biliyorsunuz Aralık ayının son günlerinde Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi biliyorsunuz Komisyonu'nun sona ereceği konuşuluyordu ama uzatma kararı aldılar. Bu yani komisyon uzatmalar oynuyor diyebiliriz. Halk diliyle söylemek gerekirse ortak bir rapor yazmak için zaman kullanıyor. Ortak rapor bence çok zor Lale Hanım. Yine bunları şöyle istemlere bakıyorsunuz.
Ne açıdan?
Yani böyle hani bir partinin istemiyle ötekinin istemi arasında yani birleştirebilir mekanizmalar çok çok az. O nedenle örneğin DEM Parti işte ana dil eğitiminden özelliğe kadar bir dizi istemin kapısını açıyor. MHP terör diye bir sorunu, daha doğrusu Kürt sorunu diye bir sorun olmadığını söylüyor. Sadece terör sorunu var diyor. Yani bunlar benim gördüğüm önümüzdeki günlerde şöyle bir çıkış yolu bulacak Numan Kurtulmuş. Diyecek ki bütün partilerin raporlarını alacak. Üstüne de bir kimsenin hayır demeyeceği böyle 5-6 madde ekleyecek. İşte yaşanan sorun mecliste çözülmelidir. Diyaloglar çözülmelidir. Türkiye ortak paydaları yüksek bir ülkedir. Yani böyle hani bu tür cümleleri içeren bir ön raporla, daha doğrusu ön yazıyla meclise gönderecek diye değerlendiriyorum. Aksi halde eğer ortak paydaları öne çıkartıp bir rapor haline vücut bulabilecek bir ortam olsaydı partiler tek tek raporlar yazıp vermezlerdi. Bunun ortak paydaları işte Numan Kurtulmuş'un öncülüğünde ya da zaman zaman liderlerin de devreye girmesiyle birlikte bu yola girilebilirdi. Şu anda yani ayrı bir yola girilmiş görünüyor.
Yani her parti ayrı telden deyim yerindeyse çalıyor. O yüzden diyorum yani 2026 yılının siyaseti biçimlendirecek konularından biri bu terör konusuna, yani terörsüz Türkiye konusuna bakış olacak. Tabii terörsüz Türkiye'nin önemli bir aktörü Abdullah Öcalan'ın bugün yaptığı açıklama, işte 10 Mart sürecinin işte çok önemli olduğu, bunun önümüzdeki dönemde Türkiye'deki süreci de etkileyeceğini söyledi.
Evet.
Bence bu da Öcalan'ın bir hamlesi ama zorlama bir hamle bence. Yine bunun yanına şunu da koyalım Lale Hanım. Dün Netanyahu ile Trump görüştüler. Bir yıl içinde 6 kez görüştüler. 6. kez. Ve çok çarpıcı cümlelerden biri, bunu yerine göre Hüseyin Baş'ın da Bağımsız Türkiye Partilerini de dillendirdiğini anımsıyorum. Erdoğan'la Netanyahu arasında görünürdeki bu kavganın gerçekçi olmadığı, bu topluma samimi bir fotoğrafın olmadığı yönünde değerlendirmelerini anımsıyorum. Burada da gördüğüm kadarıyla Trump'ın sözü şu oldu. Erdoğan'la Netanyahu sonuçta anlaşırlar dedi. Ama Türkiye'den de buna hiçbir şey çıkmadı. Bu hakikaten bu topluma çok da hassas bir konuda bu topluma gerçekleri söylemeyip ve bunun üzerinden bir siyaset devşirmek de ne kadar ahlaki, o da ayrı bir tartışma konusu. Ben bu yıl seçim görmüyorum. Bu ekonomik tabloda seçime gitmeleri çok zor. Çok zor.
Hı.
2027 gibi daha güçlü olasılık olarak değerlendiriyorum Lale Hanım.